Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen ve beğenilen son dönemlerde Teşkilat dizisinde boy gösteren Çağlar Ertuğrul'dan yeni görüntüler geldi. Çağlar Ertuğrul sevgilisiyle Bebek'te yürüyüş yaparken görüntülendi. Ertuğrul objektiflere şu ifadeleri kullandı. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Teşkilat dizisine ilgi çok oldu ve bu yüzden de buradan Teşkilat dizisine ilgi gösteren, seve seve izleyen herkese teşekkürlerimi bildiriyorum e, diyerek Çağlar Ertuğrul'un sevgilisiyle bir zamanlar ayrılık haberleri çıktı iddiaları da konuşuldu. E, Ertuğrul'un sevgilisi şöyle ifadeler kullandı. E, Biz hiçbir zaman ayrılmamıştık, onu kim çıkarmışsa ona sormak lazım gibisinden e, sözler sarf etti. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.